İlk 50 bine kadar burs verilecek. 50 bin 65 bin arasına kadar, 65 bin 80 bin arasına da kadar, yani okulunu bitirene kadar devam edecek.
Ne kadar?
Zeynep, Oğuzhan, Unistart'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenin, destek olun, yorum yapın. Bir nokta ve virgül dahi olsa yorum yapmanız bizim için çok önemli. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram ve Twitter hesaplarımızdan takip edip bize istediğinizi oradan yazıp sormayı da unutmayın arkadaşlar. Aşağı linklerini bırakıyoruz Instagram ve Twitter'ın da. Liseden arkadaşlarımız bize üniversite ve üniversite yaşamına dair sorular soruyorlar. Biz de burada onları muhataplarıyla buluşturuyoruz. Hazırsanız sorularınız geliyor.
Gönder gelsin.
Eyvallah. Cevher hazırlama mühendisliği neden okunmaz?
Aslında bir kere çok üretime yönelik bir meslek olmasına karşın tabii ki şartları çok zor bir meslek. Çalışma şartları gerçekten zor bir meslek. Ama tabii seveni için de bu zorluklar olabildiğince kompanse edilebiliyor. Ama bu çalışma şartlarının zorluğundan ötürü okunmayabilir benim kendi fikrim.
Şehir merkezinde maden bulman çok zor.
Age of Empires değil değil mi bu yani?
Dolayısıyla yani ya
<laughs> Köyün dibinde taş çıkartasın değil yani.
<laughs> yani o yüzden hani mecburen İstanbul dışı veya işte İzmir dışı, hani sevilen illeri sayıyorum kasıtlı.
Evet, eyvallah.
<laughs> O yüzden hani
Yani gönlümüz isterdi İstanbul'da isterdik tabii ki ama.
o da var. Ar-Ge'lerde çalışırsan o da var. O imkanın da var ama hani işin ağırlığı var ve uzak olması yani aslında en büyük şey.
Evet.
Burs olayını açıklar mısınız?
Bu burs İstanbul İhracatçılar, Maden İhracatçıları Birliği tarafından karşılanıyor. YÖK'le bu sene imzalandı. İşte 2020-2021 eğitim dönemi için başlayacak. Olay şu, ilk 50 bine, ilk 5 tercihine maden mühendisliği, jeoloji mühendisliği, cevher hazırlama mühendisliği yazacak biri herhangi bir tanesini ve o bölümü kazanmış olacak. Bunu şartları sağlarsa ilk 50 bine asgari maaş, net asgari maaş tutarı kadar burs verilecek aylık. 50 bin 65 bin arasına asgari net ücretin yarısı kadar.
Aynen.
65 bin 80 bin arasına da üçte biri kadar. Asgari net ücretin üçte biri kadar.
Evet. Okulunu bitirene kadar.
Yani okulunu bitirene kadar devam edecek. Ve bu burstan faydalananlar diğer burslardan da faydalanabilirler. Yani bu engel taşımıyor.
Yani sadece bu bursu almıyor.
Evet. Ve her yıl güncellenecek. Yani bu senenin asgari maaşı işte atıyorum 2000 küsür lira, seneye de aynı şekilde gitmeyecek.
Her Ocak'ta güncellenecek bu.
Peki bu bursun kapsamında bir de ayrıca mezun olduktan sonra iş garantisi var mı? Böyle bir şey var mı?
Var işte, garantisi de değil sanırım tam olarak, çok net yazmıyor ama işe girişte mutlaka başarılı öğrencilere, işe girişte mutlaka destek verilecek.
Kuyumcu mu oluyorsunuz?
Evet.
Evet.
Buna cevap vermek istiyorum. Evet, bu benim en hassas noktam çünkü. Arkadaşlar şöyle bir durumumuz var şimdi. Cevher deyince nedense tabii ki doğal olarak hani çok da fazla maden bilgisi olmayanlar için tabii ki olabilir. Herkesin ilgi alanı olmuyor çünkü. Araştırmak gerekiyor. Mücevher olmuyor. Yani bu tamamen bir isim benzerliği. Cevher dediğimiz şey tamamen madende, yani madencilerin çıkarttığı ve hani günlük hayatımızda bir şekilde nihai ürün olarak elde ettiğimiz ham maddeler aslında bunlar. Bunlar cevher deniyor. Yani madendeki o yer altından ya da açık ocaklardan elde edilen ürünlerin içerisinde cevher var. Bu cevherler çinko cevheri de olabilir, yani çinko minerali de olabilir, bakır da olabilir, kurşun da olabilir, nadir metaller olabilir, lityum olabilir. Biz cevher deyince bunları algılıyoruz. Bunları yani konuşuyor oluyoruz. Tamamen hiçbir mücevherlikle alakamız yok.
Ders içerikleri neler?
Birinci sınıfta girdiğinizde ilk başta bir cevher hazırlama giriş dersi diye bir dersiniz var. Orada temel yani neler göreceğinizi görüyorsunuz aslında. Asıl hani birinci sınıfın önemli derslerinden olarak benim bence hani ders mineraloji dersi. Orada işte minerali tanımaya başlıyorsun. İlk aşama o. Önce minerali tanıyacaksın.
Oğuzhan'a ek olarak şunu söyleyeyim. Biz de tabii ki temel mühendislik dersleri alıyoruz. Hep birlikte, bütün bölümlerle birlikte. Daha sonrasında ikinci sınıfta ayrılıyoruz ve işte proses aslında zenginleştirmeye yönelik proseslerin farklı farklı prosesler görüyoruz derslerimizde ve bir mühendis olarak nihai olarak bu prosesleri tasarlayıp bu tasarladığımız prosesleri de bir tesis tasarımı yaparak nihai olarak işte bir sürü milyon dolarlık projeler için kullandırtıyoruz. Olay bu tamamen.
Dersleriniz genelde sözel mi sayısal mı?
Ya ikisi de var ağırlıklı. Yani sayısal derslerimiz de çok. Yani sözel dersin içinde bile sayısal kısımlar var. Ama yani sözel bir tık ağır basıyor olabilir.
Aslında kimya yanı çok var.
Evet.
Türkiye'de tek bir üniversitede olması avantaj mı, dezavantaj mı? Başka bir üniversiteye açılmalı mı? Neden başka bir üniversitede yok?
Zaten biliyorsunuz ki 2007'de açılmış bir bölüm bu.
Bence tek üniversitede olması çok büyük bir avantaj. Çünkü sektörde zaten aranan eleman olmak aslında en önemli şey. Yani tek bir üniversiteden cevher hazırlamacı olarak çıkıyorsunuz ve tamamen aranan eleman oluyorsunuz. Ve eğer işinizde de iyiyseniz bu bence çok büyük bir artı yani. Ve bence açılmamalı.
Ben açılması, başka üniversitelerde açılması konusunda farklı düşünüyorum. Çünkü biraz da bu bilincin oluşması lazım. Yani diğer üniversiteler de buna katılmalı bence.
Cevher hazırlama mühendisliğinden mezun bir mühendis ne iş yapar?
Cevher Hazırlama mühendisliği yapar abi, ne yapacak?
<laughs> Cevher hazırlama mühendisi ne yapar? Cevher hazırlama mühendisi bir kere proses, aslında proses mühendisi cevher hazırlama mühendisi. Hani şu anda çok pop. Proses ne? Şimdi her mesela bakır var, çinko var, kurşun var, bilmem ne, bir sürü mineral var, bir sürü cevher var. Bunların hepsi için apayrı işlemler var, prosesler var. Yani zenginleştirmek için o dediğimiz, yani hep bahsettiğimiz madencilikten gelen şeyleri, yani maden faaliyetleri sonucu elde ettiklerimizi zenginleştirmemiz gerekiyor ki ham madde sağlayalım biz bunu. Aslında bunun zenginleştirilmesini ve piyasaya ham madde olarak bunu en ekonomik şekilde sağlayan kişi cevher hazırlama mühendisi.
İşin kısa özeti, madenci çıkarıyor taşı. Biz o taşın içindeki değerli kısmı alıyoruz ve piyasaya veriyoruz. Konsantre olarak. Bu piyasada değişiyor yani. Endüstri için ayrı, metal sektörü için ayrı. Tamamen sektörüne göre değişiyor.
Yani bir tesis yönetiyor cevher hazırlama mühendisi. Ya vardiya şefliği yapıyor, vardiya mühendisliği yapıyor.
Yurt dışı iş imkanı nedir?
Yurt dışında iş bulmak için tecrübe edinmek gerekiyor önce. İyi bir akademik kariyer derken hani araştırma görevlisi falan <laughs> demek değil demek istediğim. Yüksek lisans gibi, doktora gibi işlere de girişmek gerekiyor biraz. Çünkü yurt dışında bunlar artık isteniyor. Yani öyle ben üniversiteden mezun oldum hadi gidiyorum falan yok. Biraz da tecrübeli eleman istiyor. Yurt dışına gitmek o kadar da bu tarz şeyler için pek kolay ama giden, yani şimdi biz zaten az bir topluluğuz yani. Giden de bir sürü insan var ama hani iyi olmak lazım. Biraz tecrübeli insanlar gidiyor.
Abi önce Türkçeyi bileceksin.
Cevher hazırlama mühendisliği neden okunur?
Taşı toprağı seviyorsan. <laughs>
Neden okunur? Üretimi seven biri için gayet okunur yani. Üretim çok, daha doğrusu şöyle, mühendislik hazzının gerçekten en üst seviyede hissedilebilecek bir bölüm. Yani bir şeyi gerçekten üretiminde, yani her şeyle ilgilendiğin bir bölüm. O yüzden okunması çok daha eğlenceli yani gerçekten. O yüzden okunur diyebilirim ben kendi şahsi adıma.
Ben de multidisipliner bir bölüm olduğu için okunabilir.
Evet, o da var.
Yani çünkü işin içinde biraz makine de var, biraz kimya var, biraz metalürji var, biraz maden var, biraz jeoloji var.
Yani birçok bölümün bir araya gelmiş hali gibi bir şey. Hepsinden temel temel konular içeriyor.
Aynen. İnsan bir şey, yani bu işi yaptığı zaman ya vay be, yani hakikaten yani büyük bir iş yaptığını hissediyor yani.
Görüntüsü küçük, elde ettiğin ürünün hani görüntüsü küçük ama hazzı büyük.
<laughs> Aynen öyle.
Laboratuvar dersleriniz var mı? Laboratuvar imkanlarınız nasıl?
Olmaz mı?
Laboratuvarsız dersin var mı diye sor. Yok yani neredeyse. Her şeyi görerek öğrendiğimiz, gördüğümüz bir bölüm.
Neden maden mühendisliği yazmayayım da cevher hazırlama mühendisliği yazayım? Aynı işi yapmıyorlar mı?
Aynı işi yapmıyorlar abi.
Siz ikiniz de akademisyen oldunuz.
Evet.
Neden?
Şunu anladım. Yani ben bu işin daha bilimsel kısmına ve Ar-Ge kısmına çok yatkınım. Şimdi burada akademisyenlik deyince Ar-Ge ne alaka denilebilir. Ama bizim bölümde akademisyenlik aslında Ar-Ge'de çalışıyormuşsun gibi. Hani öğrenci boyutunu geçiyorum işin, yani eğitim kısmı ayrı. Bu bizim kendi çalıştığımız durum ayrı. Ar-Ge'yi çok seviyorum bir. Bilimsel çalışmalarda olmayı seviyorum iki. Ve evet, mühendislik hazzını tabii ki burada da yapıyorum.
Bu bölüme girmeden önce ne bekliyordunuz? Ne buldunuz?
Ben bu bölümü tercih ederken tercih etmemdeki en büyük sebep orada iş olanakları kısmında uranyum toryumla ilgili şeyler yazıyordu. Ben o yüzden yazmıştım. <laughs> Gerçekten tek sebebi buydu.
Tabii o zaman şimdi biz girdiğimizde de yeni bir bölümdü yani. 4 senelik bir bölümdü. Daha yeni ilk mezunlarını vermiş. Yani hani böyle biraz da açıkçası şu ankilerin mesela en büyük şansı da o. Aslında ne yapacağımız çok belli artık. Yani o zaman öyle değildi. Ne yapacağız ya biz şimdi falan diye atladık böyle. Yani bir bor dedik atladık. Ha ama hiç pişman olmadım. İyi ki girmişim. Okumaktan da sektörde çalışmaktan da gayet memnunum yani.
İkisi de çok kıymetli İTÜ'den hocamız. Sadece cevher hazırlama mühendisliği İTÜ'de olduğu için zaten çağırabileceğimiz en nadide iki insanı çağırdık. Tekrar çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz canım.
Ben çok keyif aldım videodan. Arkadaşlarımız da umarım keyif almıştır. Zahmet ettiniz geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Kıyamet kopabilir.